Ahmet nerede?
Vallahi Ahmet deli gibi çalışıyor. Yakında mekan açılacak ya.
Deli gibi çalışıyor, deli gibi.
Ahmet çok mutlu biliyor musunuz Haluk abi? Siz destek vermişsiniz galiba.
Bir heykeltıraşın bar açma fikri çok ilginç geldi bana. O yüzden destek oldum. Değil mi Güneş?
Evet.
İşte hisselerin bir kısmını satmak istiyorum. İş kuracağım. Mekan açacağım.
Nereden çıktı şimdi bu durduk yerde?
Yani uzun zamandır düşünüyorum da cesaret edemiyordum. Bir süredir tanıdığım bir arkadaşım var. Aslında o çok ısrar etti. Başta böyle çok sıcak bakmıyordum ama
Sonra fikrini de değiştirdi.
Güneş değiştirdi fikrimi.
Güneş.
Yani Güneş dedi ki ya niye yapmıyorsun sen bu işi dedi. Ben de cevap veremedim. Ben de kendi kendime sordum ya niye yapamıyorum bu işi dedim.
Sonra Güneş cesaretlendirdi seni.
Hı hı.
Hı. Oldu yani.
Evet, bence Ahmet için çok iyi olur.
Destekliyorsun yani.
<laughs> Evet.
Merak etme, Ahmet becerir.
Vallahi becerse çok iyi olur abla. Çünkü ailenin çok ciddi bir parasını verdik. Bilmediği denizlere yelken açıyor. Bence becermesi gerek zaten.
Ahmet çocuk değil.
Değil mi?
Haluk. İyi misin?
Güneş'in bugün ilk öğretmenlik günüydü okulda.
Hayırlı olsun Güneşciğim.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti ilk gün?
İyi.
Çok erken değil miydi ilk ders?
Yani ilk dersler boştu bugün. Çocuklarla tanıştık sadece.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.